Güzel olan her duyguyu hayatıma kabul ediyorum. Güzellik içinde bir ve bütün olmak şahane bir hissiyat. Hücrelerim her geçen gün tazeleniyor. Şükürler olsun. Heyecanla kabul ediyorum. Güzel bir bedeni, güzel bir cildi, güzel saçları hak ediyorum. Güzelliğin yaşamımda varlığına alan açıyorum. Hazırım. Ben mükemmel bir detayım. Teşekkür ederim güzelliğim. Şimdi burnumdan nefes alıp güzelliğime şükrederek ağzımdan nefesimi bırakıyorum. Olduğum her halimle ayrı bir özümdeki tanrıçaya alan açıyorum. Tanrıça olmak zorundayım. Güzelliğimin en iyi versiyonu olmak için hazırım. Yeni, güzel bakımlarımla şahane bir hale dönüşüyorum. Çocukluğumdan gelen travmaların bana bıraktığı yükleri serbest bırakıyorum. Dişiliğimi, kadınlığımı, yaratıcılığımı kabul ediyorum. Ben mükemmelim, güzelim. Güzelliğimi ve dişiliğimi kabul ettiğim için kendime çok teşekkür ederim. Şükürler olsun. Oldu, oldu, oldu. Canım kendim, iyi ki ben benim.